Ayarları değiştirdim O B S'in. Ayarları değiştirdim. Ya o, sen bunu da yapma ya. Bunu da yaparsa ben Minecraft oynayacağım. Valla Minecraft oynayacağım. Çıkar ikili çıkar. Hala üç tane var diyor. Nasıl? Şimdi çıkaracağım mı? sekiz çıkar. İlla ki üç tane kalıyor. Neyse yapmaya devam etsen. Ben diyordum buradan yanmış ormana bir gideceğim, bir drop'a gideceğim. Bin defa kesildi video ya. Buraya, buraya atıyordum. Gece kafam karıştı. Şirketleri ben nereye atıyordum? Buraya atıyordum. Al üstümdekilere. Gecek falan. Mühimmat alayım biraz. Pompalı. Görmüyor. Pompalı. Bu da tabanca için. Hatta. İyiymiş zaten, ben açtım mı? Ne oldu? Ben doldur. Dol dolu. Hayır hayır hayır. Bunlar bitince. Şimdi ilk yanmış ormana bir gidelim. Başka bir şey. Şuradan. Hadi ya, al bir tane. Al bir tane. Alma hatta, koruruz kendimizi. Adam ol biraz. Başka ne alayım yanıma? Acaba orada bal gerekir mi ya? Ya da vitamin. Ne olur olmaz bir tane bal da alıyorum. Kilitliyorum.
Yiyeceğim var, suyum var. Ha. Kapat. Ben gidelim. Geç oldu, saat on dokuz oldu ya. Nereden gidiyordu? Burası. Hakimiyet. Ha, giriş buradan mı? Buradan diyor. Yani gene kesildi değil mi? Acaba neden ya? Neden ya? Neden neden? Ama yeter ya, isyan edeceğim. Ben gidiyorum ya. Kesilmiş kesilmemiş. Artık Kick onu ne yapar bilmiyorum. Zombi. Orada daha önce girmiştik. Madalyayı almamız lazım. Ee, şu madalya. Madalya değil, ekipman. Önceden madalyaydı. Ekipman ekipman. Ne verdi? Metal zincir modu. Ne takıyor? Sopalara tak. Bundan bulmuştuk galiba. Satarız. Al hepsini. Aç bunu. Ne çıktı? Dürbün. dört iki modu. Çengel. Susturucu. O susturucu. Yer var mı? Yok ki. Var mı? Yok. Neyse kalsın üstümüze. Şunu aç okuyalım. Tüfek. Saldırı tüfeği A K'yi geliştirebilirim. Araç. Dur. Moda ekle deyince silahın mermisini çıkarıyor.
Diğer loot karşıda olacak. Raider beni de işaretleyelim. Ha, burada. Ona yakın bir yerde kendimizi... Aha, burası. Buradan ben de inemem. Ne bileyim, inemem yani. Aşağı. Aşağı. Tamam. Bundan sonrası bisiklet. Raider Jen'i işaretli ki. Köprünün diğer tarafı, tamam. Yakında da hiç ev var mı ya? Raider'ın etrafında da ev yok. Kendimiz yaparız da yanmış ormandaki zombiler daha saldırgan. Yo. Doğru, bunlar vardı. Hatta biz bunda kalıyorduk galiba. Evet. Keçi gördüm orada sanki. Keçi dedim, karaca. Ceylan. Yok. Rahat. Sen de iyi X P verirsin. Pompalı çok güzel. Raider'a gideyim. Ona en yakın. Aa, burada tüp posta. Bunlara bakmadık. Posta kutuları. Şey yok ki bakak. Nedir? Algi amacı. Sen de shotgun mesela iyi. Pompalı. Bu da pompalı. Ne? Sopa gücü. Algi amacı. Aa, iyi çıktı. Beklemiyordum. Kaç etti? İki etti.
Aa sopa, gene sopa. Sopayı geliştirebileceğiz gibi. Bakmadım mı ben buna? Buraya gelmiştik. Raider'a tam bir yok ki. Şansa. Allah şansa denk geldim. Öyle canım bir durmak istedim. Şimdi buraya yakın. Buraya yakın. Bura var. Ne? Tavşan. Bu hayatta da iyi ya. Ha? Ula. Sen ne arıyorsun burada ya? Değdi. Bak ya. Körü değdi ama enfeksiyon vermedi. Al eline ya. Ya. Buraya yakın bir yer yok mu ya? Biraz da etrafa bakayım. Uf. Tut ve gol. Öldü, öldü. Zaten deneyim puanını verdi. Buna bakmadım. Ya bakmadık, hiçbir şey yokmuş. Benimki at. He. Ben diyorum bu ses ne ya?
Var mı başka? Çöl orada. Çöl orada. Tüccara yakın bir yerdeyim. De burada yerleşeceğim yer yok. Burası Burası nedir? Şurada mezarlıktır burası. Açığa da yerleşebilirim. Kasalarımı atarım da. Öldü. Öldü mü? Öldü. Ben bıçak yanıma almadım tabii ki. Ama kemik var. Kemik bıçak. Kemik bıçak. Ha, al ya. Trader tabii ki kapalı. Burada da burada da mezar var. Kalkma kalkma. Kalk, ölmezsin sen. Şimdi öldün. Nasıl vurdum ona mesafeden ya? Tamam, daha yakına girmem ben. Ben burada yerleşebileceğim. Aslında şu tepe biraz daha yakın olsaydı şimdi o yer girerdim ya. Dur öyle gülümse. O tepeye yerleşebilir miyim? Mantar. Aslında trader'ın da arkasına denk geliyor. Tüccarın arkasında. Yani tüccarın yerinin arkasına. Aslında buraya olur ya. Güzel bir yer belirleyip çıkış kapısına yakın olsun. Şuralarda falan. Bura olur mu? Direkt bir yer alayım. Gel gel gel.
Gelen yok değil mi? Kulaklığın sesini açtım. Duyayım diye iyice. Şimdi yukarıyı kazdım. İleri ileri. Niye kazmıyorsun? Aa. Sen o nedir? Karga. Akbaba. Gel gel gel. Gel gel gel. Yaklaş bana. Yaklaş. Biz, ben devam edeyim. Işık verecek bir şey yok. Bir dakika, bunun ışığı var. Keşke yine kazandım. He. Keşke meşale getirseydim ya. Bundan sonrası taş mı ya? Tam çok da derin kazmaya gerek yok. Tamam. Şu an kasalar girebilirler. Benim bir yol bulmam lazım. Karga. Akbaba. Zaten gözüküyor buradan. Nerede? Buradan. Yarısı. Ben biraz daha içeri gideceğim. Böyle de çok kötü oluyor ya. Me meşale getireyim bir dakika. Yapabiliyor muyum? Üstüne yağ olması gerek. Tavuk kestim daha demin. Yapamıyorum. Anca bu elimdeki ışık veriyor. Hala taş. Kaç blok? Bir iki blok daha gidelim ya.
Bir tane daha gideyim. Tamam, buraları artık açayım. Buraları açayım. Sandık koyarım. Sen niye altı kazdın? Neyse blok koyarız oraya. Olmayınca gerçekten zor ya. Yapınca şimdiden acıktım. Var mı bir şeyler avlayalım? Var mı bir şeyler? Gel gel gel. Yakalasam seni var ya. Nereden geliyor ses? Sen burada mıydın? Neyse. Çıkmadan da e, söylemek istiyorum ben. Bayağı bir kayıt silmek zorunda kaldım. Yani bir anda oradan buraya atlamış olduk ama arada ben çok şey yaptım. Hala ses veriyor ya. Burada bitireyim yoksa daha fazla dayanamayacağım. Kayıtlarım çok sorun oldu. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkürler her şeye rağmen.